Sinan Ateş'in öldürülmesine ilişkin 22 sanıklı davada karar açıklandı. Detayları öğreneceğiz. Başkente çevireceğiz kameralarımızı. Ülke TV Ankara temsilcisi Mustafa Pala tüm detayları bizlerle paylaşacak. Mustafa Pala, hoş geldin diyelim. Davanın detaylarını senden dinleyelim.
Evet, 22 sanığın yargılanmış olduğu bir davaydı. Uzun süredir de merakla bekleniyordu. Bugün itibariyle mahkeme heyeti merakla beklenen kararını resmen duyurmuş oldu. Çok sayıda kişi, 22 sanıklı davanın hemen hemen içerisinde bulunan çok sayıda kişiye deyim yerindeyse ceza yağdı diyebiliriz. Bakalım Sinan Ateş tarafından ne gibi açıklamalar olacak? Bunu da ilerleyen dakikalarda görmüş olacağız. Peki mahkeme heyeti kimler hakkında nasıl karar verdi? Çok sayıda ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının da olduğunu vurgulayalım. Özellikle hem azmettirici hem tetikçi bu işi planlayıcılara ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmiş oldu. Sadece bir kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. O da Serdar Öktem. Peki kimler ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı? Onu da vurgulayalım. Öncelikle tetikçi Eray Özyağcı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Azmettirici Doğukan Çep ve yine Tolgahan Demirbaş ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan isimler arasında yer alıyor. Tabii bu kararın açıklanmasının ardından da mahkemede tansiyon yükseldi. Demirbaş'ın eşi bir anda sinir krizi geçirdi. Tabii öncesinde de yine ilk yaşandı ve Sinan Ateş'in ablasına bir saldırı gerçekleşti. Selma Ateş yumruklu bir saldırıya uğramıştı. Kimler hapis cezası aldı? Onu da bir kez daha vurgulayalım. Öncelikli olarak Serdar Öktem hakkında adli kontrol şartıyla serbest kararı verildi. Tetikçi Eray Özyağcı, azmettiriciler Doğukan Çep ve Tolgahan Demirbaş ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmış oldu. Yine kaçmayı sağlayan Balkaya ağırlaştırılmış müebbet ve 13 yıl hapis cezası aldı. Diğer bir taraftan keşifçiye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Ofis önünde keşif yapan Suat Kurt'a tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet ve müşteki Selman Bozkurt'a yönelik kasten öldürmeye teşebbüs suçundansa 13 yıl hapis cezası verildi. Azmettirici Doğukan Çep tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum oldu ki Eski Ülkü Ocakları Genel Merkez Yöneticisi ve dosyada azmettirici olarak geçen Tolgahan Demirbaş'a tasarlayarak kasten öldürmeye azmettirme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi ve diğer bir taraftan Mustafa Uzunlar'a tasarlayarak kasten adam öldürme suçundan 15 yıl ceza, Aşkın Mert Gelenbey'e yine tasarlayarak kasten adam öldürme suçundan 15 yıl, Muratcan Çolak'a 18 yıl, Emre Yüksel'e 18 yıl ceza verilmiş oldu. Bakalım bu davanın seyri ne olacak? Bunun yansımaları nasıl gerçekleşecek? Sinan Ateş ailesi tarafından bir açıklama olacak mı? Onlar bu kararı nasıl yorumluyor? Kamuoyunun bu karara ilişkin bir değerlendirmesi olacak mı? Bunu da ilerleyen saatlerde görmüş olacağız. Bir kez daha belirtelim. Geçtiğimiz aylarda Sinan Ateş davası özellikle adli yılın açılmasıyla birlikte de görüşülmeye kaldığı yerden devam ediyordu. Pazartesi günü itibariyle bir kez daha mahkeme heyeti sanıkları dinlemeye başladı ve az önce de mahkeme heyeti Sinan Ateş davasında merakla beklenen kararı açıklamış oldu. Özellikle 22 sanıklı davada Serdar Öktem hakkında adli kontrol şartıyla serbest kararı verilirken tetikçi Eray Özyağcı ve azmettiriciler Doğukan Çep'le Tolgahan Demirbaş hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.